Merhaba. Anton Çehov'un o büyük oyunlarının dünyasına yapacağımız bu özel derinlemesine bakışa hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar Çehov'un eserlerine dair gerçekten zengin bir Türkçe derleme. İçinde neler var? Hasan Âli Yücel'in çevirinin kültürel rolüne dair çok değerli bir önsözü var.
Evet, çok önemli bir yazı o.
Kesinlikle. Sonra Ataol Behramoğlu'nun Çehov'u bir oyun yazarı olarak ele alan kapsamlı bir girişi, yazarın hayatından önemli notlar, oyunlarındaki ana temalar, karakter analizleri ve tabii ki İvanov, Vanya Dayı, Martı, Üç Kız Kardeş ve Vişne Bahçesi gibi başyapıtlardan detaylar, alıntılar. Bayağı dolu bir malzeme var elimizde.
Hı hı.
Peki amacımız ne? Bu zenginlik içinden Çehov'un oyun yazarlığının özünü damıtmaya çalışacağız sizin için. Yani o tekrar eden karakterler, işlediği derin temalar ve onu tiyatroda farklı kılan o biçimsel yenilikler, hepsine değineceğiz.
Adeta bir Çehov evrenine giriş gibi, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Bir kestirme yol sunmak istiyoruz. Hatta belki de en iyisi Çehov'un kendi sözüyle başlamak. Her şey basit olmalıdır, tümüyle basit. Teatral olmamaktır esas olan, diyor.
Evet, bu sadelik arayışı çok kilit.
İşte bu sadeliğin ardındaki o derinliği bugün birlikte açmaya çalışalım diyorum. İşe belki de şeyden başlayalım. Bu eserleri kendi dilimizde okumanın anlamından. Hasan Âli Yücel'in ön sözü buna değiniyor sanırım, değil mi? Çevirinin önemi.
Kesinlikle, kesinlikle. Yücel'in oradaki vurgusu çok değerli bence. Onun tabiriyle Çehov gibi evrensel bir yazarı Türkçe okumak, onu sadece anlamak değil, kendi idrakinde tekrar etmek, bu ifade çok güçlü.
Kendi idrakinde tekrar etmek. Evet, müthiş.
Yani bu pasif bir okuma değil, aktif bir zihinsel, hatta kültürel bir yeniden üretim aslında. Çeviriyle o düşünce dünyasını kendi zihnimizden geçiriyoruz, kendi anlama gücümüzü, ifademizi geliştiriyoruz. Yücel'in dediği gibi bir tür milletçe zeka ve anlama egzersizi yapıyoruz bu sayede.
Çok güzel ifade ettiniz. Peki bu eserleri yaratan yazarın, yani Çehov'un kendi hayatı bu eserlere nasıl yansımış olabilir? O biyografik notlar, Behramoğlu'nun analizi bize nasıl bir portre sunuyor?
Şöyle, Çehov'un hayatı aslında oyunlarındaki o hüzünle değişim isteğinin bir karışımı gibi. 1860 Taganrog doğumlu. Güney Rusya'da pek de parlak bir çocukluk değil. Babası bakkal, sonra iflas ediyor falan. Yani kaynaklar diyor ki o taşra çocukluğu, o gençliği oyunlarına sinen o taşra sıkıntısı dediğimiz boğucu atmosferin temelini atmış.
Hmm.
Yani o sıkıntı sadece bir fon değil anladığım kadarıyla.
Değil, değil. Karakterlerin ruh halini, o eylemsizliklerini besleyen bir duygu durumu resmen.
Yani Ivanov'daki Sasha'nın can sıkıntısından hava pelteleşti dediği yer veya Üç Kız Kardeş'teki o bitmek bilmeyen Moskova hasreti. Bunlar hep o köklerden mi besleniyor?
Tam olarak öyle. Sonra Moskova'ya gidiyor, tıp okuyor. Ama bir yandan da aileye para lazım. Mizah dergilerine yazıyor sürekli. Kısa öyküler, skeçler. İlk zamanlarda yazdığı o kısa güldürüler, hani vaudeville diyoruz ya.
Evet.
Onlar taşra tiyatrolarında bayağı popüler oluyor. Hatta para da kazanıyor. İvanov da Moskova'da tutuyor sayılır. Ama ne zaman ki daha büyük, daha derin oyunlar yazmaya başlıyor, işte o zaman işler değişiyor. Orman Cini denemesi pek ses getirmiyor ve sonra o malum olay, Martı. 1897 Petersburg, ilk sahneleniş, tam bir fiyasko.
İnanılmaz. Yani bugün Martı deyince akan sular duruyor ama.
Evet, seyirci yuhalamış, eleştirmenler yerden yere vurmuş, çok büyük bir darbe bu onun için.
Onu nasıl etkilemiş peki bu durum? Bırakmayı falan düşünmüş mü?
Çok sarsılmış tabii, hatta bir daha oyun yazmayacağım dediği falan söyleniyor. Ama işte kader, bir yıl sonra 1898'de Stanislavski ve Nemirovich Danchenko'nun yeni kurduğu Moskova Sanat Tiyatrosu, kısaca MHT, Martı'yı tekrar sahnelemek istiyorlar.
MHT, evet.
Ve bu kez oyunun ruhuna uygun, daha gerçekçi, daha ince bir yorumla sahneye koyuyorlar. Sonuç, muazzam bir başarı.
İşte bu her şeyi değiştiriyor.
Aynen öyle. Hem Çehov için hem MHT için hem de bütün Rus tiyatrosu için bir dönüm noktası. Hatta MHT'nin amblemi bile bir martıdır yani, düşünün.
Bu başarıdan sonra devamı geliyor sanırım.
Tabii tabii, hemen arkasından Orman Cini'ni yeniden ele alıyor, Vanya Dayı'yı 1899 yaratıyor. O da MHT'de büyük başarı. Sonra Üç Kız Kardeş 1901. Ama bu arada sağlık sorunları artıyor, gençliğinden beri çektiği verem ilerliyor. Doktorlar hava değişimi deyince Kırım'a, Yalta'ya yerleşmek zorunda kalıyor.
Yalta yılları.
Evet, orada MHT oyuncularından Olga Knipper ile tanışıyor, evleniyorlar. Son başyapıtı Vişne Bahçesi'ni de orada yazıyor. O da yine MHT'de 1904'te tam da Çehov'un doğum gününde sahneleniyor. Yine büyük bir başarı ama ömrü vefa etmiyor.
Ama maalesef tadını pek çıkaramıyor. Birkaç ay sonra tedavi için Almanya'ya gidiyor ve Badenweiler'da vefat ediyor, daha 44 yaşında. Çok genç aslında. Kısa ama inanılmaz yoğun bir hayat. Bu hikaye bile oyunlardaki o hüznü, o değişime duyulan özlemi daha iyi hissettiriyor sanki.
Peki, oyunların içeriğine dönersek, kaynaklar ısrarla bir ana temanın altını çiziyor demiştik. Kayıp aydınlar. Hani potansiyelini kullanamayan, taşraya sıkışmış, o varoluşsal bunalım yaşayan karakterler.
Evet.
Ivanov'daki o soru çok çarpıcı. Kimim ben, niçin yaşıyorum, amacım ne?
Kesinlikle. Bu Çehov'un ana damarlarından biri. Bu karakterler aslında 19. yüzyıl sonu Rusyası'nın o büyük çalkantılarının bir yansıması. Yani feodal düzen çöküyor, kapitalizm yükseliyor, eski değerler alt üst, kuşaklar arası farklar derinleşiyor. Tam bir geçiş dönemi. İşte bu dönemin aydınları Çehov'un gözünde genelde idealleri olan, yetenekli ama bir türlü eyleme geçemeyen tipler. Ya çevreleri boğuyor onları ya da kendi içlerindeki bir zayıflık, tükenmişlik, eylemsizlik, anlamsızlık duygusu bunlara sürükleniyorlar. Ivanov'daki Ivanov, Vanya Dayı'daki Doktor Astrov, Vanya'nın kendisi, Voynetski, Üç Kız Kardeş'teki Andrei, hepsi bir şekilde kaybolmuş gibi.
Astrov mesela, değil mi? Hem doktor hem çevreci fikirleri var, ormanları kurtarmaktan falan bahsediyor. Ama bir yandan da içkiye vurmuş kendini, hayattan bezmiş.
İşte o çelişki, tam Çehov'luk. Bu karakterlerin trajedisi, sahip oldukları potansiyelle yaşadıkları gerçeklik arasındaki o devasa uçurumda yatıyor. Büyük hayalleri var, entelektüel birikimleri var ama günlük hayatın o sıradanlığı, monotonluğu içinde eriyip gidiyorlar sanki.
Martı'daki Sorin'in o sözü, ben yaşamadım ki demesi. Bu bütün bir kuşağın çığlığı gibi adeta.
Aynen öyle. Behramoğlu da bunu vurguluyor analizinde. Bu sadece kişisel bir trajedi değil, aynı zamanda toplumsal bir eleştiri. Yani yeteneklerini, enerjisini boş harcayan bir toplumun eleştirisi.
Bu boğucu havayı karakterlerin konuşmalarındaki o bıkkınlık, o tekrarlar da hissettiriyor zaten. Hani Ivanov'da Sasha diyor ya, taşra eşrafına, ömrünüzde bir kez olsun mantıklı, ilginç bir şey söylediğinizi işitmiş değilim.
Çok doğru. O diyaloglardaki sıradanlık, o gevezelikler, havadan sudan konuşmalar bile aslında alttan alta o entelektüel, o ruhsal çoraklığı gösteriyor. Çok ustaca.
Hiçbir şekilde Çehov sadece bu karanlık tabloyu çizip bırakmıyor. Kaynaklarımız diyor ki bu umutsuzluğun karşısına bir başka tema koyuyor. Bir tür panzehir gibi. Çalışmak, sabretmek.
Evet, evet.
Ve belki de en önemlisi, şimdiki acılara katlanıp gelecek nesiller için daha iyi bir dünya umudu. Yani kişisel mutluluk olmasa bile bir amaç uğruna çabalamak değerli gibi.
Evet, bu diyalektik yaklaşım işte Çehov'un dehasını gösteriyor bence. Bir yanda o tükenmişlik, anlamsızlık var ama diğer yanda da inatçı bir yaşama, çalışma isteği var. Özellikle Üç Kız Kardeş'te bu çok net. Oradaki Yarbay Verşin'in karakteri sürekli bunu dillendiriyor felsefi konuşmalarında.
200, 300, belki 1000 yıl sonra yeni, mutlu bir yaşam gelecek. Biz bu yaşama katılamayacağız tabii ama şimdiden onun için yaşıyoruz, çalışıyoruz, hatta acı çekiyoruz, onu yaratıyoruz. Varlığımızın anlamı, mutluluğumuz sadece bunda diyor.
Yani bireysel kurtuluştan çok kolektif bir geleceğe yatırım fikri.
Aynen. Gelecek için fedakarlık.
Üç Kız Kardeş'in sonunda Irina'nın o sözleri de bunu destekliyor. Yaşamak gerek şimdi, çalışmak gerek, sadece çalışmak. Sanki bütün hayal kırıklıklarına rağmen hayata tutunmanın tek yolu bu der gibi.
Kesinlikle. Ve sadece çalışmak da değil, bir de sabretme becerisi. Bu da çok önemli. Martı'nın sonunda Nina'nın geldiği nokta da bu değil mi? Hani büyük hayalleri yıkılmış ama bir şekilde ayakta kalmış ya. Diyor ki, şimdi anlıyorum, bizim işimizde asıl olan şan değil, parlatı değil, sabretme becerisidir. Haçını taşımayı becer ve inan. Ben inanıyorum ve artık o kadar acı çekmiyorum.
Acıyı yok saymak değil de onunla yaşamayı öğrenmek gibi bir şey bu.
Tam olarak o. Belki de Çehov'un sunduğu en gerçekçi umut ışığı bu. Öyle büyük vaatler yok ama bir direnme gücü var.
Bu umut bile biraz buruk aslında. Sanki biz yandık ama belki torunlar yaşar gibi bir his veriyor. Peki Çehov bu karmaşık duyguları, bu iç içe geçmiş umut ve umutsuzluğu nasıl bir tarzla anlatıyor? Hani dedik ya geleneksel dram yapılarını yıkıyor diye, nedir onun farkı?
Çehov'un en büyük yeniliği bence hayatı olduğu gibi gösterme çabası. Yani tüm o gündelik sıradanlığıyla, anlamsız gibi görünen konuşmalarıyla, küçük olaylarıyla ama aynı zamanda büyük trajedileriyle iç içe geçmiş haliyle. Kendisi de söylüyor zaten, oyun öyle olmalı ki insanlar gelsinler, gitsinler, yemek yesinler, havadan sudan konuşsunlar, kağıt oynasınlar, yaşam nasılsa öyle, karmaşık ve basit. Ama bütün bunlar olurken mutlulukları yaratılıyor ya da hayatları paramparça oluyor diyor.
Anladım. Bu yüzden mi o geleneksel tiyatrodaki büyük olaylardan, keskin çatışmalardan, doruk noktalarından kaçınıyor?
Aynen öyle. Hatta bilinçli olarak kaçınıyor. Büyük kahramanlıklar, net kötüler pek yok onun oyunlarında.
Evet, Vanya Dayı'daki o sahne mesela, Voynitsky'nin profesörü vurmaya çalıştığı an. İki el ateş ediyor ama ıskalıyor. Bütün o gerilim bir anda trajikomik bir şeye dönüşüyor.
Harika bir örnek. Geleneksel bir oyunda o an ya büyük bir trajediyle biterdi ya da bir hesaplaşmayla. Ama Çehov'da
Hayatın absürtlüğü gibi.
tam da o. Hayatın içindeki o ironiyi, trajedinin komediyle nasıl iç içe geçtiğini gösteriyor. Bu yüzden oyunlarına komedi demesi de boşuna değil. Vişne Bahçesi gibi hüzünlü bir oyuna bile komedi diyor. Çünkü karakterlerin durumlarındaki o acı gülümsemeyi de görüyor.
Onun tiyatrosunda olay örgüsü ikinci planda kalıyor. Daha çok atmosfer önemli, karakterlerin iç dünyaları, ruh halleri ve özellikle de o diyaloglardaki söylenmeyenler.
Alt metin yani. Karakterlerin söylediklerinden çok söylemedikleri, sustukları mı daha önemli oluyor.
Kesinlikle alt metin, yani o kelimelere dökülmeyen düşünceler, duygular, niyetler, Çehov tiyatrosunun özü bu. O sessizlikler, o yarım kalan cümleler, konu değiştirmeler, bakışlar, bunlar bazen repliklerden çok daha fazla şey anlatıyor. Çatışma sahnede kılıçların çekilmesiyle değil, bir yemek masasında sessiz oturan insanların içindeki fırtınalarla kuruluyor. Hatta Martı'yı yazarken dramatik sanatın tüm kurallarına karşı yazdığını not düşmüş günlüğüne.
Vay be! Resmen tiyatroda yeni bir dönem başlatmış.
Öyle, seyirciyi sarsan büyük olaylar yerine hayatın o küçük, önemsiz görünen anların birikimiyle karakterlerin nasıl yavaş yavaş çözüldüğünü veya direndiğini gösteriyor.
Bu da onun modern tiyatronun öncülerinden yapıyor tabii. Peki bu özgün tarzıyla yarattığı karakter galerisine tekrar dönersek, Kayıp Aydınlar ve umut temasını taşıyanlar dışında başka hangi tipler var sık sık karşımıza çıkan?
Var tabii, adeta bir Rusya panoraması çiziyor. Mesela kendi başlarına pek dar olamayan, genellikle bir erkeğe bağımlı, ekonomik ya da duygusal olarak, mutsuz ama dışarıya karşı rol yapan aristokrat kökenli kadınlar.
Kimler mesela?
Ivanov'daki Anna Petrovna, Martı'daki ünlü aktris Arkadina, Vanya Dayı'daki profesörün genç karısı Yelena, Vişne Bahçesi'ndeki Ranevskaya. Hepsi farklı şekillerde bir kapana kısılmışlık hissi yaşıyor.
Onların karşısında da genelde toplumsal konumları sarsılmış, geçmişe takılıp kalmış aristokrat erkekler var sanki. Hani Martı'daki Sorin, Vişne Bahçesi'ndeki Gayev gibi.
Evet, değişen dünyaya ayak uyduramayanlar. Bir de taşra hayatının daha karikatürize tipleri var işte. Borç içinde yüzen ama hep iyimser toprak ağaları, Vişne Bahçesi'ndeki Pişçik ya da dar kafalı yerel yöneticiler, Ivanov'daki Lebedev. Ezik, silik bürokratlar var bir de, öğretmen, doktor falan ama hayattan beklentisi kalmamış. Martı'daki Medvedenko, Üç Kız Kardeş'teki Kuligin.
Ve tabii o unutulmaz uşaklar, hizmetkarlar, özellikle Firs.
Ah evet, Firs, Vişne Bahçesi'nde oyunun sonunda evde unutulmasıyla başlı başına bir sembol zaten, eski düzenin son temsilcisi gibi.
Peki bu karakterler hep kurban mı? Yani sadece koşulların esiri mi? Yoksa kendi durumlarında hiç mi sorumlulukları yok? Mesela Ranevskaya, Vişne Bahçesi'ni kurtarmak için somut önerilere kulak asmıyor pek.
Çok doğru bir nokta. Çehov'un karakterleri genelde gri zaten, siyah beyaz değil. Evet, koşulların kurbanı oldukları yanlar var ama kendi seçimleri, kendi eylemsizlikleri, zaafları da durumlarını belirliyor.
Ranevskaya'nın o nostaljiye sığınması, gerçeklerden kaçması, bahçenin kaybında en az Lopahin'in o pragmatik tavrı kadar etkili. Çehov yargılamıyor ama sorumluluk paylarını da gösteriyor. Bu da onları bize daha yakın, daha insan yapıyor aslında.
Belki de Vişne Bahçesi'ndeki Lopahin'in o sorusu hepsini özetliyor. Şu Rusya'da ne için oldukları belirsiz ne kadar çok insan olduğunu bilir misin diyor ya.
Evet, müthiş bir soru o. Sadece o dönemin Rusyası içinde değil, belki her dönem için geçerli.
Ve yine aynı oyundaki o yoldan geçen figürü. Sanki bütün o durağanlığın ortasında düşen bir taş gibi, yaklaşan değişimin, belki de devrimin habercisi gibi mi okumalıyız onu?
Kesinlikle öyle yorumlanabilir. O figür, o kurulu düzenin ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu, dışarıdan gelecek bir etkiyle her an nasıl sarsılabileceğini hissettiriyor. Çehov açıkça politik mesajlar vermese de eserleri o dönemin toplumsal dinamiklerini, o yaklaşan fırtınayı sezdiren unsurlarla dolu.
Gerçekten de bu sohbetimizde gördüğümüz gibi Çehov oyunlarında sadece kişisel dramları değil, bir toplumun bütün sancılarını, sıradan hayatların ardındaki o derin çatışmaları, insanın içindeki o umut ve umutsuzluk ikilemini ve tabii tiyatroya getirdiği o devrimci yenilikleri müthiş bir ustalıkla bir araya getirmiş.
Hı hı.
Biz de bu zenginlikten bazı önemli noktaları sizin için öne çıkarmaya çalıştık.
Bence Çehov'un dehası tam da burada yatıyor. Melodramdan, yapaylıktan kaçıp insan ruhunun o en ince, en karmaşık hallerini, çelişkilerini büyük bir dürüstlükle sahneye taşıyor. Karakterlerin ne tam iyi, ne tam kötü. Hepimiz gibi kusurlu, hepimiz gibi bir şeylere özlem duyan insanlar. Bu yüzden de bugün bile bize bu kadar tanıdık geliyorlar. Bu yüzden eserleri güncelliğini koruyor ve modern tiyatroyu, sinemayı, edebiyatı etkilemeye devam ediyor.
Umarız Anton Çehov'un bu ölümsüz eserlerine dair sunduğumuz bu bakış açısı sizin için hem bilgilendirici olmuştur hem keyif vermiştir. Belki bu oyunları yeniden okuma, izleme veya üzerine biraz daha düşünme isteği uyandırmıştır. Son olarak belki üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir soruyla bitirelim. Çehov'un karakterleri genelde değişimi çok istiyorlar ama birçoğu eylemsizlik içinde sıkışıp kalıyor. Onların bu durumu acaba bizim kendi hayatlarımızdaki seçimler, ertelemeler, sınırlarımız, o eylemsizlik anlarımız hakkında bize neler düşündürüyor? Kendi vişne bahçelerimizi korumak ya da değiştirmek için ne kadar gücümüz var? Koşullar ve kendi iç dünyamız kararlarımızı ne ölçüde belirliyor?